İlk defa tiyatroya geliyorum. Onda da sahnede oyun yok.
Al benden de o kadar.
Siz tabii opera, caz filan takılıyorsunuz değil mi?
Siz de gece alemlerinden sonra akşama kadar uyuduğunuz için seansları kaçırıyorsunuzdur.
Ya bak ne diyeceğim. Madem sahnede oyun yok, o zaman ben size bir kıyak yapayım hanımefendi.
Kıyak.
Ben Türk sinemasından sahneler canlandıracağım sahnede. Sen de hangi film olduğunu bulmaya çalışacaksın.
Tamam. Peki benim ödülüm ne olacak?
Ödülün 2 tane sinema bileti. Hadi Mısır'da benden.
Oo, büyük ikramiye. <laughs> Hadi başlayalım o zaman.
Gidiyorum. Aferin be. Bunu da bilirsen sinema biletin cepte.
Tamam, hadi o zaman.
Bak şimdi. Bir düğün sahnesi hayal et.
Bulamadım bunu.
İyi düşün. Adam kadına deli gibi aşıktır. Ama bir araya gelmeleri imkansızdır. Çal.
Buna rağmen her şeyi göze alarak düğüne gider ve orada bir sonları olmayacağını, kavuşamayacaklarını bile bile dans ederler. Dokunsalar ağlayacak gibilerdir. Elleri birbirine sımsıkı kenetlenir. Töreler yolun sonuna gelindiğinin habercisidir. Gözlerinde görürüz birbirlerine olan aşklarını. Ama söyleyemezler. Sadece dans ederler.
Ve sonunda vurulurlar.